Aylardır bitirilemeyen Gölyaka otoban bağlantı girişi vatandaşı artık çileden çıkarttı. Haber ekibimize sokakta rastlayan İsmail Yaman adlı iş adamı, otoban yolu ile ilgili maruzatı olduğunu söyleyerek mikrofonumuz aracılığıyla şikayetini paylaştı. 6 aydır Düzce'ye Hendek'ten giriş yapmaktan bunaldığını söyleyen Yaman, Düzce halkı bu kadar basiretsiz olamaz diyerek yolun hala açılmaması ile ilgili ilginç bir tespitte bulundu. Hala niye bitiremediler, uzay gemisi mi indirecekler şeklinde konuştu.
Ben her hafta İstanbul'a gidiyorum, geliyorum.
Gölyaka kavşağı değil mi?
Yani ben her hafta Hendek'ten gecenin karanlığında, o karanlık yollarda, engebeli, sağda solda virajlı yolda girmek zorunda mıyım yani? Bir otoban girişi kaç aydan beri yapılmıyor. Ne yani yeniden uzay gemisi mi indirecekler oraya da ayrı bir şey mi yapıyorlar yani? Ben anlamadığım şey, biz İstanbul'a gidiyoruz, her türlü binlerce kilometre yol yapıyor herifler. Ya bizimkiler çalışmıyor, bizimkiler şeyden mi geldi? Uganda'dan mı geldi personel? Ya bir saçmalık var bu işin içinde. Yani bu otoban köprüsünü niye açmıyorlar? Otoban bağlantısını. Yani bunu açık açık söyleyin artık bu Düzce halkına yani. Bu Düzce halkı bu kadar da yani şey değil yani, basiretsiz bir halk değil yani. Ben her hafta bu sıkıntıyı çekmek zorunda değilim. Yani ben değilim yani, vatandaşım ben, para ödüyorum. Para ödüyorum yani. Bunun vergisini kesiyorsunuz benden. Otobanda, arabayı da her türlü vergisini kesiyorsunuz. Yani Düzce bu kadar basiretsiz de olmasın yani. Düzce halkı bu kadar şey olmaması gerekiyor. Ben onu istiyorum yani. Otobandan iş için kullanıyorum, seyahat için kullanıyorum. Ben koskoca Düzce ili 81. ilde yaşayan bir insan neden Hendek gibi bir ilçeden girmek zorundayım kardeşim? Bu bir onur davasına dönmüştür artık. 6 aydan beri bir işi yapamıyorlarsa bıraksınlar. Ben nacizane inşaatçı, bir acık bilgim var. Gider oraya 2 metre beton dökerim, o köprüyü de açarım yani.